Creed iki ve The Land gibi filmlerin yönetmen koltuğunda oturan Steven Caple Junior yeni Transformers filmiyle ilgili ilk detayları ve filmin logosunu hayranlarla paylaştı. Film bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan Beast Wars Transformers isimli animasyon dizisinin beyaz perdeye uyarlanması olacak. Filmin başrollerinde Anthony Ramos ve Dominique Fishback yer alacak. Yapım Michael Bay'in filmlerinden önce bin dokuz yüz doksan dört yılında Brooklyn, New York ve Peru'da geçecek. Optimus Prime'ın dünyaya ilk gelişi ve bir lidere nasıl dönüştüğünü anlatacak olan filmde Predacon, Maximal ve Terraconlar gibi Beast Wars karakterleri de yer alacak. Etkinlikte yapımcı Lorenzo di Bonaventura filmle ilgili olarak bu filmde hayranlara birçok yenilik göstermeye çalışacağız. Autobot ve Decepticonların savaşından artık yorulduğumuzu söyleyebilirim. İzleyenlere daha önce görmedikleri birçok şeyi göstereceğiz dedi. Filmin yönetmeni Steven Caple Junior ise evreni genişletmek istiyoruz. Şimdiye kadar Autobot ve Decepticonları gördük. Bu filmde Optimus Prime'a yeni tehdit olarak Terraconlar olacak. Terraconlarla birlikte hayranlara nostaljiyi getirirken beklenmedik şeyleri de göstereceğiz diye ekledi. Çekimleri başlayan Transformers Rise of Beast'in yirmi dört Haziran iki bin yirmi ikide hayranlarıyla buluşması bekleniyor.